Herkese merhabalar. 4. sınıflar için zaman ölçme konusundayız. Bu konuyla ilgili alıştırmalarımızı beraber yapalım. Bir yıl eksi 200 gün eşittir kaç gündür demiş. Yani önce bunları güne çevireceğiz. Sonra birbirinden çıkaracağız. Bir yıl 365 gündü. Ondan 200'ü çıkaracağız. O zaman kaç kalacak? 165 gün. Hemen diğerine bakalım. Bir yıl yine 365 gün. Bir de artı 15 gün var. Toplamda burada kaç gün yaptı? 8, 380 gün. Hemen diğerine bakalım. Bir yıl eksi 10 hafta demiş. Kaç hafta diye sormuş. Şimdi bir yılda kaç hafta var? 52. Hepsini haftaya çevireceğim ki ona göre en son hafta olsun. Bir de bundan 10 çıkarırsak 42 hafta olmuş olacak. Yine bu tarafta hafta olarak vermiş. O zaman burayı da haftaya çevireceğim. 52 artı 5 hafta. Bu zaten hafta olduğu için çevirmeme gerek yok. Toplamda burası 57 hafta olacak. 2 yıl artı 5 ay kaç ay demiş. Bu kez aya çevireceğiz. 1 yılda 12 ay var. 2 yılda 24 ay var. Toplamda burası 29 ay olacak. Yine bir sonrakini ay olarak istemiş. 1 yılın içinde 12 ay var. Buradan da benden 7'yi çıkarmamı istemiş. 12'den 7 çıkarsa 5 kalacak. Toplamda 5 ay oldu. 2 hafta, 2 hafta eksi 3 gün kaç gün demiş. 1 hafta 7 gün, 2 hafta 14 gün. 14 günden 3 gün çıkarırsam toplamda 11 gün kalacak. Geriye daha doğrusu. Bir sonraki 1 yıl artı 8 hafta kaç haftadır diye sormuş. 1 yılda 52 hafta var. Hemen en sona benden ne istediyse bu tarafı oraya çeviriyorum öncelikle. 52 artı 8 toplamda 60 hafta oldu. Yine bakıyorum hafta olarak istemiş. Burayı yine haftaya çeviriyorum. Bir ayın içinde 4 tane ay var ortalama. Bir de eksi 1 hafta demiş. 4'ten 1'i çıkardık. 3 hafta kaldı. Diğerine bakalım. Yine hafta olarak istemiş. Bir yılda 52 hafta var. Eksi 12 dediği için burası da 40 hafta olarak kalıyor. Bir diğerine bakalım, bir sonrakine. Bakıyorum gün olarak istemiş. Bu iki tarafı da güne çevirip toplamamı istiyor benden. Burada bir yılın içinde 365 gün var. Artı bir de 10 günüm var. Burası 375 gün oldu. Yıl, hafta, hafta. Bunu ellemiyorum. Bu tarafı haftaya çeviriyorum. Bir yılın içinde 52 hafta var. Bir de eksi 3 demiş bize. 52'den 3 çıkarırsam 49 kalacak. Burası 49 hafta oldu. Diğerine bakalım. 12 ay 3 hafta kaç hafta? Hemen burayı haftaya çeviriyorum. 12 haftada kaç tane hafta var? Bir ayda, daha doğrusu 12 ayda. Bir ayda 4 hafta var. 12 ayda 12 ile 4'ü çarpalım. 4 kere 2 8, 4 kere 1 4. Burası 48 hafta. Artı bir de 3'ü var buranın. 48'e 3 eklersem 49'a 50, 51 yapacak. 51 hafta.
Şimdi hafta, gün, gün. Bu tarafı güne çeviriyorum. Bir hafta 7 gün artı 5 gün toplamda 12 gün yaptı. Bir diğerine bakalım. Yıl, ay, ay. Benden yıla çevirmemi istemiş. Bir yılda, pardon, aya çevirmemi istemiş. Bir yılda 12 ay var. Artı bir de 5 ay burada var. Toplamda 17 ay yaptı. Diğerine bakalım. Yıl, ay, ay. Benden aya çevirmemi istemiş. Bir yılda 12 tane ay var. Eksi 3 ay demiş. 11, 10, 9 tane ay oldu. Hafta olarak istemiş. Burayı haftaya çeviriyorum. Şimdi bir ayda 4 hafta var. 2 ayda 8 hafta var. 8'den 3 çıkarırsam 5 hafta kalacak. Bir sonrakine bakıyorum. Bir hafta eksi 2 gün kaç gün diye sormuş. Benden güne çevirmemi istiyor. Bir haftada 7 gün var. Ondan da 2 gün çıkarırsam 5 gün kalır. Şimdi benden yine aya çevirmemi istemiş. Bir yılda 12 ay var. Eksi 2 ay toplamda, yani geriye kalan 10 ay. Ve son olarak bir yıl 12 hafta kaç hafta demiş. Haftaya çevirmemi istiyor. Bir yılda 52 hafta var. Artı 12 hafta da burada. Toplamda 64 hafta olacak. Şimdi diğer alıştırmalarımıza bakalım. Burada ne istiyor bizden? Diyor ki aşağıda verilen yıllardan hangileri artık yıldır? Artık yıl ne demekti? Son iki sayımız 4'e tam bölünüyorsa artık yıl demiştik. Artık yıl neden 4'e tam bölünüyorsa böyle oluyor derseniz. Şimdi bir yıl normalde 365 gün 6 saatte değil mi? Bir yıl daha ekleyelim bakın. 365 gün 6 saat. Bir yıl daha geçsin 365 gün 6 saat. Bir yıl daha geçsin 365 gün 6 saat. Peki bu 6 saatler ne olacak arkadaşlar? Bunlar gün gün okey. Buradaki 6 saatler ne olacak? Bakın 6, 12, 18, 24. 24 saat bir gün değil miydi? Evet, işte bu toplamda 4 yıl boyunca bu 6 saatleri birleştirmişler ve demişler ki bu bir gün ne olacak? Artık yıl olacak. Hani 4 yılda bir 29 gün oluyor ya Şubat, normalde 28 iken. Onu Şubat'a vermişler. Demişler ki 4 yılda bir Şubat ayı zaten 28 gün, o 4 yılda bir 29 olsun demişler. Artık yıl buradan geliyor. O yüzden yıllarımızın son iki sayısı 4'e tam bölünüyorsa o yıllar artık yıl olmuş olacak. Bakalım hangileri bölünüyor. Şimdi 0,4 4'e bölünüyor mu? Bölünüyor. 30 4'e tam bölünüyor mu? Bölünmüyor. 0,5 4'e tam bölünüyor mu? Bölünmüyor. 32 4'e tam bölünüyor mu? Bölünüyor. 7 bölünmüyor. 35 bölünmüyor. 8 bölünür. 44 bölünür. 12 bölünür. 50 burada tam bölünmüyor. O zaman elendi. Şimdi üçüncü etkinliğimize bakalım.
Diyor ki aşağıda verilen yıllardan hangilerinde Şubat ayı 29 gündür? Yani yine aynı şey. Aslında hangileri artık yıldır diye soruyor bana. Bakıyorum 0, 1, 4'e tam bölünüyor mu? Bölünmüyor. 24'e tam bölünüyor mu? Bölünüyor. 8 bölünüyor. 36 bölünüyor. 10 bölünmüyor. 41 bölünmüyor. 12 bölünüyor. 48 bölünüyor. 19 bölünmüyor. 51 maalesef bölünmüyor. Yani 29 gün değil burada. Ve son olarak dördüncü sorumuza bakalım. Burada ne istemiş bizden? Aşağıdaki yılların hangilerinde bir yıl 366 gündür demiş. Yani benden yine aynı şeyi istiyor arkadaşlar. Artık yıl olacak. Yani Şubat ayı 28 değil 29 gün çektiği günler bir yıl 366 gün oluyor. Bakalım hangilerinde? 84'e tam bölünür mü? Bölünür. 16 bölünür. Çift sıfır olan sayılar 4'e tam bölünür. Bölünüyor. 20 bölünüyor. 73 bölünmüyor. 19 bölünmüyor. 01 bölünmüyor. 88 bölünüyor. 07 bölünmüyor. Pardon. 99 bölünmüyor. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki alıştırmalarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.